Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün B T S'i izliyoruz. B T S'in tatlılıklarını izliyoruz. B T S'i Rookie zamanından beri biliyorum. Hani ünlü olmadığı zamandan beri biliyorum. Takip ediyorum. Grup zaten hani çok iyi olacağı belliydi. Normal şarkılarını falan hepsini izledim. Ama özellikle böyle özel, ne bileyim, özel hayatlarını falan hiç izlemedim. Bakmadım yani programlarına falan. Ödül törenlerine falan vesaire. Olsun, ne bileyim. Farklı farklı şey izledim, farklı şeyleri izledim ama direkt şey yapmadım yani. Özellikle gidip hani özel hayatlarını izlemedim. Bakalım burada izleyeceğiz. Tatlılıklarını, minnoşluklarını göreceğiz. Hep beraber izleyelim, görelim. Let's go. Dünyanın sekizinci harikası B T S. Adamlar çok iyi değil mi ya? İnşallah askere gitmezler ya. Karar verirler de. dört sene sonra uzatırlar. Hmm. <laughs> Bu ciddi mi ya? <laughs> Oha, düştü. <laughs> Bu sempatiklikten direkt anlıyorsun yani ciddi oldu. Bu nasıl bir konsept ya? Gerçi run programından çekilmiş değil mi bunlar? Af öldüm burada ya. <laughs> Reis, yavaş sakin ya. Jimin'e bak. <laughs> Devamını götürüyorlar. V'nin sarı saçlı olduğu hale özledim ya. <laughs> Deton olmuş haline göreceğiz herhalde şu an Jin'i. Aynen. <laughs> Yeter oğlum, yarın öbür gün konser oldu mu ne yapacaksın ya? Manyağa bak. Grubun en büyüğü oluyor kendisi bu arada. <laughs> Aha. Aramda normal çok ciddi takılır çoğu da ortamda. Lider ya. Kendisi ciddi takılır da bir an böyle görür. Tuhaf oldu. <laughs> Bu ne ya? Olay Naruto'ya döndü yemin ediyorum. Zaten şey var. Cube işareti de var.
I am disgusted.
<laughs> Ne oluyoruz ya? <laughs> Harbi I'm so amused ya. Aa, şey yapıyorlar. Sanal kamerayla yapıyorlar. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Bu J-Hope değil mi? Aynen. Adam neşe kaynağı ya. Sırf neşe kaynağı yemin ederim. <laughs> Yukarı bakıyor korkmamam için Allah. Oha. Ben olsam var çok korkarım bu arada onu yaparken. Yüksekten çok korkum var zaten. Kesinlikle korkarım yani. <laughs> Adam kendini de aşağı bıraktı. <laughs> Çüş lan. Korkarsın ama var ya. Ha? Ne kadar sakin geldi. Kesin Jungkook değil mi bu? Her şeyi başardığı için adam biliyorsun zaten. Yukarıda sağda gösteriyormuş zaten. Adam bir şeye başarma kardeşim. Golden Maknae ya yemin ediyorum. <laughs> Tık tık nasıl atıyor? Oha. Onu bayağı iyi yapıyor burada ha. Helal olsun. <laughs> Çüş. Oha. <laughs> Aşağı atıyor bir de. Yes. Ama buradan var cidden düşecek gibi olursun. Ay korku oyunu demeyin bana. Harbi korku oyunu. <laughs> Allah. Scary cam. <laughs> En güler yüzlü en korkak da olabiliyormuş bu arada arkadaşlar. <laughs> Onu gördük daha demin. Bu ne ya? Dope zamanından mı? Saçları falan o şekilde benzet. En son Jimin'in saçları kırmızı olduğu hali Dope zamanı falan da.
Yeah, oh my god, oh my god. You very dirty, dirty, dirty water is my face uh, touchy.
<laughs> Japon İngilizcesi. Ne oluyor ya? Tamam. <laughs> Ne acı çektin ha. Harbi iğrenç bir durum. Oha. Hayattaki şans. <laughs> Çocuğa ne vuruyorsunuz oğlum olabilir. Oha. Helal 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 helal. Ne bu ya? Oha. Kardeşim bir durumda da yetenekli olmayın ya. Ha kamera ekibi. <laughs> Kafayı yediler ya. Ne oğlum sabahtan beri falan çekmeye çalışıyorlardı herhalde. Is ne yapıyorsun ya? Sana Hunni değil oğlum. Abin oğlum o senin. Top on Betül yazmışlar bir de altına. Allah. <laughs> Abiler yalan oldu ya. Lider misin emir misin fark etmiyor. Nasıl bir atlayışı? J-Hope atladı değil mi? Belli yani nasıl atlayacak. Kim, kim atlayabilir ki başka böyle? <laughs> <laughs> Aklıma direkt Çökün adı Sup geldi ya J-Hope'un. Neden geldi bilmiyorum ama o geldi direkt. Oha. Ne yapıyor? Tamam. Olayı anlamadığım için pek bir şey diyemeyeceğim. Ama direkt kolayı oradan oraya geç geçiştirmeye çalıştı herhalde.
Meanwhile.
Leon'un kaşları. Sevindi. <laughs> Ve grubun en büyüğü.
오늘 전학 온 여고생인데요.
<laughs> Allah kim geliyor? Sakın bana grup yerine birisi demeyin. Ya. <laughs> Allah harbi kill me please ya.
설레는데. 춥다. 입어라.
<laughs> Şey pri şeyin cosplay'ini yapıyorlar herhalde ya.
나는 셔츠가 더 좋은 거야.
Hani böyle öğrencilik grupları falan oluyor ya, şey, e, e, diziler falan oluyor ya, herhalde onun cosplay'ini falan yapmaya çalıştılar adam.
운다. 슬픈 건 제 속옷 한 장이야. 막 생각나는 시가 있다. 폭포, 폭포, 김수, 김수, 폭포.
<laughs> Twice'ın şarkısı T T çalıyor. dört sene önce galiba bu da.
내가 너 옆으로 가도 될까? 와봐. 그들 축하. 그들, 그들 축하.
<laughs> İyi role bürünmüş yalnız ha.
나도 처음 봐 이거는. 우와. 우와.
Bu nasıl bir role girmek ya? <laughs> Ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum?
왜 나요? 이만큼 들어와 있는데. 하나, 둘, 셋.
Hı.
아직 게임 많이 남았어요. 괜찮아요.
Kıyafetleri bayağı iyi ya. Idol'a da böyle, Idol'a da böyle kıyafetler giymişlerdi. Yakışıyor ya geleneksel kıyafetler giymişse. Yakın zamanda da şey V'nin şey dizisi var. Mubarak dizisi var. Onu izleyeceğim. Orada eski zamanları anlatıyor. Nasıl yakışmış mı? Hı. Hı. Çok güzel. Oh, helal olsun ha. Onu, onu giydiğinde hareket etmek çok zor bu arada. O kadar kolay değil yani. Alışamıyorsun. Biz dört defa sektirdi. <laughs>
이게 이게 포인을 해야 돼. 어, 포인을 해야 돼.
Üç.
포인? 가자. 포인 포인. 무용한 사람 답네. 포인이래. 자, 포인하고.
<laughs> üç saniye burada yemin ediyorum. <laughs> Helal olsun ha. Oha. Zamanlamaya bak. Çok hızlı yaptın lan. <laughs> Jungkook kaybeder mi abi? Golden Maknae kaybeder mi? <laughs> Evde bunun acısı çıkar. Saç tipleri gözüküyor orada. <laughs> Lan şu görüyorlar arkada. <laughs> Bu çok iyi bir şey, acaba hangi program? Bunu tam izlemek lazım. <laughs> Aha. <laughs> Ne yapalım çocuk yemin ediyorum sabahtan beri.
나 한 입만 한 입만 주면.
Oha.
다, 다 풀이하고 팀명 얘기 안 하고 계속 풀이하고 있더라고.
Az biraz yedi Allah'tan yani kanka.
군것질 했는데
Karapuzun yüz yetmiş beşini götürdün zaten.
형 이거 들고 있어 봐봐요. 한 입만 먹을게요. 한 입만 먹을게요.
<laughs> Kamera önünde olmasaydı abi. <laughs> Evde direkt dayak yani. Baya beğendim ya. B T S olunca zaten bir şey beğenmek elde değil yani. Allah. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. İstediğiniz bir video varsa da videoyu ben size beğenmeyi unutmayın bu arada. İstediğiniz bir video varsa direkt yorumlara bırakabilirsiniz. Oradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Bye.